Evet beyler, bugün Japonların efsanevi uçağıyla uçacağız. J iki M üç tabii ki efsanevi derken oyundaki efsanevi uçağı. Gerçekten nasıl açıkçası bilmiyorum. Şöyle görüyorsunuz nerede bulunuyor. Hemen Japon ağacında sol tarafta J iki M beş ile aynı yerde bulunuyor. Bulamazsanız şuradan J iki M yazdığınız zaman M iki versiyonu var ki O P uçaklardan biri. M beş ve M üç olmak üzere görüyorsunuz. Repair cost'u on beş bin gümüş aslan, çok yüksek. Buradan da zaten O P bir uçak olduğunu görebilirsiniz. J iki M beş speeded değil fakat nispeten yüksek, onu da geliştiriyorum. Diğeri de J iki M iki, onun da repair cost'u çok düşük. Fakat biz en O P uçaklarından olan J iki M üç ile oynayacağız. Şimdi ben a, savaş aramaya başlatıyorum çünkü biraz geç bulabilir. Bugün biraz az oyuncu var. Şöyle teknik değerlerine bakalım. dört adet yirmi milimetreliği var. Model bir ve modeli olmak üzere Type doksan dokuzdan iki adet yirmi milimetrelik silah sistemi var. Toplamda da baya baya bir mermisi var. Bunun toplam sekiz yüz adet mermisi var. Savaşa giriyoruz. Biraz da içeride bahsedeyim. Evet, Stalingrad yıllarının haritası, daha önceki oyunda da demiştim. yirmi dakika alacağım. sekiz yüz metre Universal ve Universal alacağım. Şöyle bakıyorum başka ne alabilirim diye. Evet, teknik değerlerine geri dönelim. Bu arada özel bir kamuflaj kullanıyorum. Satın alabileceğim. beş yüz doksan altı kilometre bölü saat hızı var. Şimdi oyuna başlıyoruz. Evet, up tier olduk. beş nokta üç altı nokta üç maçındayız. Önemli değil. Bizde J iki M üç var. Bu arada benim de sahip olduğum premium uçak ki seksen yedi, çok fazla göremezsiniz bunu. Evet, doğrudan düşman üzerine tırmanacağız. Saatte dört yüz kilometre hız. Good luck, have fun dedi. Fakat yanlış yere yazdım. Kendi takımıma. Saatte dört yüz kilometre geldi. Şöyle yaklaşık yirmi dereceye kadar çıkartıyorum. Doğrudan düşman üzerine çok iyi tırmanıyorlar. Şöyle düşman base'in üzerine doğru tırmanıyorum. Evet, chat spam geldi. Biz teknik değerlerden bahsedelim. Turn time'ı on dokuz saniye, çok iyi bir turn time'ı var. Rate of climb'i yirmi bir nokta üç. Buna rağmen çok iyi tırmanıyor. Ve dediğim gibi maksimum repair cost'u çok yüksek. on beş bin ki bende premium yok. Hatta şuradan da görebilirsiniz gri renkli olduğundan. Şimdi biraz takıma bakalım. A D dört ve A D iki olmak üzere.
İki tane atakırımız var, bir tane bombardımanımız var. Geri kalanlar iyi. Özellikle şu kısım, biz şurada ve en üstteki oyuncuyla beraber iyiyiz. Ki seksen yedi çok iyi değil açıkçası. Bu arada J altı K bir de varmış. Şurada da bir P elli bir H var. Evet, gerçekten bizim takım iyi. Çok az bombardımanımız var. Sadece bir tane bombardıman var. Bu yüzden doğrudan düşmana tırmanıyorum. Bu arada smoke'ları açık unutmuşum. Evet, P elli bire bakar mısın? Nasıl canavar gibi tırmanıyor. Karşımızda da altı nokta üçler olacak. Çok zorlu bir oyun olmasını bekliyorum. Şöyle kokpitin içerisinden de göstereyim. Görüyorsunuz bir tane önünde kurşun geçirmez cam var. Geri kalanı uyduruk <laughs> bir tasarım açıkçası, dümdüz panel koymuşlar. Amerikanlarınki çok güzel. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nda. Şöyle görüyorsunuz, placeholder değil. Bu uçak simülatörde de iş yapıyor. Özellikle N bir K iki J versiyonu. At at bitmeyen mermileri var. Evet, şurada otomatik bir şeyler yapıyor kendi. Sanırım trim ayarı. Bu arada şurada da bir bombardıman var. Çok yukarıda. Birazdan tespit edeceğiz. Bakalım neymiş. Evet, bizim şu adamlara bakar mısınız yaptıklarını? Geldi, kızma. Bir de şu gitse tam olacak. üç tane şapşik, bir tane bombardımanın peşine gidiyor. Muhtemelen ölebilir bile. Evet, şimdi gunner'ına geçebilir. J iki yüz seksen sekiz. Bu arada şuradaki bombardıman B yirmi dokuz mu diyeceğim? B yirmi dokuza çok benziyor ve çok yukarıda. Muhtemelen B yirmi dokuz karşımızda. Evet, B yirmi dokuz olamaz ki bizde Amerikan vardı. H yüz altmış yedi, yüz yetmiş yedi düzeltiyorum. Evet, takımı övdük övdük. Hala atıyor ve yandı. Evet, şöyle saçma salak oyuncular yüzünden. Bu arada şöyle bir sorun var. T A'lar da geliyor. Fakat irtifa avantajı bizde, önemli değil. Görüyorsunuz bir T A yüz elli iki bile outclimb yapabiliyorsunuz. Yani siz daha yükseğe tırmanabiliyorsunuz. Dezavantajı şu, bu uçağın motoru çabuk ısınıyor ve geç soğuyor. Japonların geneli böyle. Evet, geliyor.
Evet, head-on'da çok da iyi değil, gördünüz. Fakat aa, canavar gibi tırmanıp, evet, en azından şu uçağı alsaydı. Evet, Yak dokuz gitti. Bu arada çok fazla düşman uçağı geliyor şu an. Evet, zar zor alabildim. Benim buradan aa, uzaklaşmam lazım. Motor da ısınıyor. Evet, resmen paranoyak oldum. Meğerse düşen uçağın sesiymiş o. Evet, görüyorsunuz motor ısındı bile. Evet, şu an hiç beklemediğim bir uçak ki seksen yedi iki tane hedef almış. Evet, yüzde yüze getirdim. Bakalım ne kadar sürede soğuyacak ve hemen soğudu. Fakat bu oyunun başında oluyor, yani oyunun başında rahat bir şekilde soğuyor. Sonlara doğru soğuması gecikiyor. Bunu belirtmek istiyorum. Özellikle on beş dakikadan sonra. Evet, bir tane konsol oyuncusu. Manuel engine kontrole geçiyorum şu an. yüzde yüze getirdim. Evet, manuel engine kontrolde nasıl soğuyor görüyorsunuz. Çok fazla etkisi var. Özellikle yağda. Evet, gerçekten sekiz yüz metre aşırtma gidiyor gibi geldi bana. Evet, motorları da kapadım.
Rahat bir iniş yapıyorum şu an. Biliyorsunuz iniş takımlarını kullanmıyorum hiçbir zaman. Evet, karşı takım çok kötü. Toplamda beş uçak vurabilmişler. Çok da kötü değil aslında. Fakat isteneni verememiş ki özellikle tırmanmışlardı onlar. Buna rağmen bizim takım şu an çok daha iyi iş yapıyor. Evet, şuradaki P elli bir de bakalım iş yapabilecek mi? Aşağılara çekerse benim çok yüksek bir şansım olacak. Evet, oyunun başında da gördünüz T A yüz elli ikileri outclimb yapıyor diğer Sovyet uçaklarını. Fakat P elli birler altı nokta üçte olduğu için daha iyi ki bu uçak beş nokta üçte, unutmayın. dört nokta üçlerle oynama şansınız da yüksek. Evet, bin metreye kadar tırmandık. Aşağı çekmesini bekliyorum. Ve sonunda diğer Spitfire'ı aldılar. İki tane oyuncuları hiçbir etkinlik gösterememiş. Ki bir tanesi şurada. Evet, çok yüksekteler. Aa, artık altı binde mi savaşıyorlar bilmiyorum. İki uçak da o seviyede şu an denk sayılırlar. Ki bizimkisi H beş görüyorsunuz. Diğeri de K dört diye tahmin ediyorum. Evet, bir tane bombardımanları kaldı. Bir tane avcıları. Şu uçağın ne yaptığını hala ben de bilmiyorum. Nerede olduğunu dahi bilmiyorum. Fakat şu arkadaşın birazdan W P bitecek diye tahmin ediyorum.
Evet, H yüz yetmiş yedi <laughs> oyunun başında gördüğümüz bu arada <laughs> şu arkadaş bayağı bir soğuk terler döküyordur. Görüyorsunuz durdu. Tamir için duracak. Hatta yazdı bile şöyle nasıl seni öldüremedim diye. Görüyorsunuz saniyeler ne kadar fark ediyor.
Guide on me.
Evet, guide on me diyorum fakat hiç baktığı bile yok.
Roger that. Engaging the enemy.
Evet, çok enteresan bir savaş olacak. G versiyonu. Ve tek atışta alıyorum. <laughs> Baya baya çok uzak bir mesafeden aldım. Bu uçaktan da beklenilmeyecek performanslı açıkçası. Yani bu uçağın silahları ki saçmalı atıyor, siz de gördünüz. Evet, şurada bombardımanı gördüm. Direkt ona doğru gideceğim. Bu arada ne yaptığını dahi bilmiyorum şuradaki arkadaşım. Ticket'lar bizden yana.
Destroy enemy troops.
Evet, yer hedeflerine saldırmam gerektiğini belirttim bizim takıma. Ve Atakır uçağımız onayladı. Evet, iki tane bombardıman kaldı. Artık bombardımanlara gidiyoruz. Oyun bitmek üzere.
Nispeten O P bir uçak olmasına rağmen nispeten yavaş bir uçak görüyorsunuz. Evet, motor hararet yapmaya başlayacak birazdan. Kırmızı olduktan sonra hemen ısınmaya başlıyor. Çok yavaş. Şöyle hafiften de dalışa geçmeme rağmen.
Affirmative.
Evet, muhtemelen yetişemeyeceğim. Benden daha hızlı olacağını tahmin ediyorum. Evet, şuradaki yer hedeflerine gitmek daha mantıklı. Ki oraya gidip A A'lar tarafından, düşman hava üssünün A A'lar, A A'ları tarafından ölmek de var. Ve oyunu kazanıyoruz Final Blow ile. En iyi squad'a da sahip olduk. Yani başta biraz ha, hava üstünlüklerini korusalardı bizi alabilirlerdi. Fakat bizde de çok fazla P elli bir H versiyonu vardı ki P elli bir H'lerin, yani Amerikanların en iyi iki prop uçağından biri o seviyede. Biri F dört U dört B, diğeri de P elli bir H. Oynanabilecek Amerikan haricinde iki uçaktan biriydi. Şöyle görüyorsunuz, bizim takım gerçekten güzel iş yaptı. Özellikle Ki seksen yedi, hatta şöyle Battlelog'dan da bakalım. J altı K bir birinci olmuş ki çok iyi silahları vardı. Ki seksen yedi ise Şöyle bakıyorum, gördüm. Yak dokuzu almış. Başka aldığı var mı diye bakıyorum. Bir tane de Spitfire almış. Gerçekten güzel işler çıkarmışlar. Şu iki arkadaş. Biri J altı K bir, diğeri K seksen yedi. Ki ikisi de Japonlarda. Biz de Japonuz. Yani şu kısım şöyle Japon, hatta şöyle diğerine bakayım. Diğeri Amerikanmış. Yani tamamen Japon olarak şu gördüğünüz üçü iş yaptık. Görüyorsunuz. J iki M üç bu şekilde oynanıyor. Çok uzak mesafeden aldım. Tekrarını sıfır nokta yirmi beş hızda da izleyebilirsiniz. Bu arada J iki M beşte iki savaş kaybetmeme rağmen şu kadarcık e, modification kazanabildim. J iki M üç de bu şekildeydi. Gerçekten O P bir uçak. Nette de on iki bin kazanmışız. Ölseydik, yani iki tane hedef vurmamıza rağmen ölseydik, yüzde on beş booster da var. Buna rağmen zarardaydık. J iki M üç böyle O P bir uçak. Tahminimce şu toplardan biri, uzun namlulu toplardan biri vurdu diye tahmin ediyorum ki model iki olması lazım. Model iki görüyorsunuz şöyle biraz daha uzun. Model, model bir ise biraz daha kısa. Şöyle görüyorsunuz. Rate of fire'ı, yani dakikada attığı atış da biraz daha yavaş. Fakat gerçekten etkili Model iki Type doksan dokuz Model iki. Evet, J iki M üç bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.